Evet arkadaşlar, Roblox'u beraber keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi Roblox'ta Skate, Skate Park diye bir oyundayız. Skate Park ne yani? Kaykay Parkı. Ah düştüm. Kalk kardeşim ayağa kalk. Şimdi buralarda bir sürü parkurlar varmış. Oyunu yeni keşfediyorum size birlikte. Şuradan ne yapalım? Buradan uçalım. Ihı. Şuradan paraları toplayalım bakalım. Gel buraya gel. Oo, takla attık. Düştük. İnşallah bir şey olmamıştır. Ah kafam. Zıpla. Ah kafam. Ne oluyor? Ne oluyor? Uçtuk, her yerlere uçtuk ya. Her yerlere uçtuk ya. Oo, burası çok heyecanlı. Koş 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 koş. Evet. Evet. Oo, burası çok dik. Çok korkunç. Çıkamadım ya. Çıkamadım. Bu neyse, buradan aşağı inelim. Başka neler varmış acaba? Oo, bisikletle giden de var. Benim bisikletim var mı acaba? Şimdi şuradaki paraları toplayalım. Paraları toplayınca yukarıda paramız artıyor. Markete gideriz, bir şeyler alırız o paralarla. Kırmızı paralar var, bir de yeşil paralar var. Neyle zıplıyorum acaba? Oo. Evet. Şunu da almalıyım. Alamadım. Ah. Oo, şurada kocaman bir yıldız var. Orası neymiş acaba? Koş. Koş yavrum. Koş oğlum. Evet. Of, yıldızdan aşağı düştüm. Nasıl hızlanıyor acaba? Evet. Oo, yıldıza değdim. Tekrar yıldıza değmek istiyorum. Ben buranın yıldızıyım kardeşim. Şurada biri düşmüş, yardım edelim ona. Oo, ışıklı bir tane var. Artist. Ben de alacağım ondan. Payı biriktiriyorum. Gel buraya bakayım. Senin ne güzel kaykayın varmış. Tabii tüm paraları sen toplarsan alırsın tabii. Oo, bak nasıl artistik kaydım, görüyor musun? Merdivenlerin üstüne kaydım. Şuradan biraz paya toplayalım ya. Paya toplayalım biraz. Neyse. Yakalayamadım payaları. Buradan çıkabiliyor muyum? Hızlanmam lazım galiba. Neyse, başka yerleri keşfedelim. Başka yerleri keşfedelim ama paya da toplayalım keşfederken. Ya payaları alamıyorum. Niye alamıyorum? Oo, şuraya şuraya çıkmam lazım. Koş yavrum, koş oğlum. Evet. Ah, payayı alamadan düştüm ya. Payayı alamadan düştüm.
Zıplasana kardeşim ya. Zıplasana kardeşim ya. Kafayı vurduk. Demirlere kafayı vurduk. Yeminle kafa mafa kalmadı yani. Oo, şu karşıda bir sürü dolar işaretleri var. Gözlerimde dolar parladı. Gelin bakayım dolarcıklar. Ah, dolayın tepesinden uçtuk, görüyor musun ya? Nasip olmayınca olmuyor arkadaşlar. Nasip olmayınca olmuyor bu işler. Evet, bunu alacağım bence. Evet, aldım. Evet, koş yavrum, koş oğlum. Evet, onu alabilirsin ama onu alabilirsin ama niye almıyorsun? Gel buraya, onu alacağız. Onu kaçırmak yok. Ah, alamadık. Düşme oradan aşağıya ya. Bir taraflarını kıracaksın, o kadar yükseklerden düşürür mü? Gel bakalım. Evet, aldık onu da. Kırmızı paralarla yeşil paralar arasındaki fark ne acaba? Biri bana söyleyebilir mi? Acaba kırmızı para alınca daha çok paramız mı artıyor? iki bin dokuz yüz, iki bin dokuz yüz altmış beş dolarımız varmış. Bir bakalım bakalım. Of, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aman Allah'ım, o nasıl taklalardı? Artistik taklalar, hareketler yaptım yanlışlıkla. Bilmeden oldu ha, bilerek yapmadım. Hadi. Bence çıkabilirsin. Bence çıkabilirsin. Hadi. Ya bence çıkabilirsin. Çıkabilirsin, bak düşeceksin aşağıya. Hadi aşağı in o zaman. Hadi çıkamadın, nefesin kalmadı. Evet. Evet. Artistik hareketler. Şuraya olmadı. Evet. Buradan böyle çıkıp böyle inerim. Buradan böyle çıkıp böyle kaykayımı döndürüp böyle ineyim. Ben bu işlerin ustasıyım. Kaykayı yeni öğrendim ama. Hop. Çarpışıyorduk az daha. Önüne baksana kardeşim. Çarpıyordun bana ya. Oo, burası çok eğlenceli bir yol varmış o tarafta. Hemen ona girelim. İnişli çıkışlı. Evet. Uçuyoruz. Tekrar uçuyoruz. Hareketlerimizi de yapalım. Uçuyoruz. Kaykayımızı da döndürelim. Oo, çatıya. Çatıya çıkabiliyor muyuz acaba? Pardon, ben çatıya çıkmak istiyorum. Çıkabiliyor muyum? Bu yanın müdürü var mı? Müdür bey, benim çatıya çıkmama izin veriyor musunuz acaba? Aşağı düşeceksin. Aşağı düşeceksin. Ağaçlar bir taraflarını kıracak ya. Evet arkadaşlar. Kaykay parkuru böyle. Paramızı biriktirelim biraz. Şuradan içeriye girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Evet, oranın bir girişi vardı ama neredeydi şu an bulamadım. Şurada, o şurada büyük yıldızın oradan tekrar bir uçalım. Hızlanalım, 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 hızlanalım. Of, çok mükemmel bir uçuş yaptım. Az daha düşüyordum ama. Buradan tekrar yıldızın içinden geçebiliyor muyuz? Ah, geçemedik. Oo, oradan yıldızın içinden geçiliyor. Yıldızın içinden geçmeyi bir deneyelim bakalım. Yıldızın içinden geçmeyi bir deneyelim bakalım.
Evet. Ah, gerisin geri düştüm. Gerisin geri düştüm. Evet, buradan hızlanıyoruz, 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 hızlanıyoruz. Evet, yıldızın içinden geçmeyi başardım. Evet, o çok yükseklere uçtum şu an. Hadi ama, hadi ama burayı geçebilirsin. Burayı geçebilirsin. Aşağı düşeceksin. Aşağı düşeceksin. Tepeye çıkamadım arkadaşlar. Neyse, başka yerler keşfetmeye devam edelim. Şurada Şurada dolar vardı, alamadım. Şuradaki dolayı alabilir miyiz masanın üstüne? Ah. Ya kaptıydık dolayı. Kardeşim dolayları toplamayın bak. En çok benim dolayı ihtiyacım var. Hepinizin altında cillop gibi kaykaylar ve benim altındaki kaykay ya. Oo, şurada bir yere girdik. Of. elli dolara satıyorlarmış. Vice Toys. Phenomental. Yin Yang yüz elli. Hmm, bakalım başka neler varmış burada. Grip tape. Zebra. Zebra varmış. Spider varmış. Leopard varmış. Bu neymiş acaba ya? Tekerlekli her şeyi değiştirebiliyoruz. Şu an yanlış bir karar vermek istemiyorum. Yanlış bir karar vermek istemiyorum ama şunu ben beğendim. Zebra'yı beğendim. Şimdi zebrayı almak istiyorum. Evet, zebrayı alıyorum. Zebrayı Zebrayı aldım zaten. Evet, nereden giyeceğim zebrayı? Tamam, buradan kapatalım. Çıkalım buradan. Çıkalım buradan, bakalım zebra neredeymiş? Burada, burada. Burada mı acaba? Burada mı acaba? Başka neler varmış? Bakalım etrafa. Aa, burada bisikletler var. Bisiklet alabiliyor muyuz? Bisiklet kaç para acaba? Birinde bisiklet gördüydüm. Hmm, bisiklet alamıyoruz. Bunun için Roblox almamız lazım. Bizim de Roblox'umuz yok. O yüzden oynamaya devam ediyoruz. Kapatalım bunu da. Nerede? Çıkalım şu dükkandan. Ya kardeşim ben ya zorla bana bir şey satmaya, beni kandırmaya çalışıyorlar ya burada. Ben bu dükkandan gitmek istiyorum. Beni kandırıp paralarımı almaya çalışıyorlar burada benim. Çık, nerede bu dükkanın çıkışı? Bu dükkandan beni kandırıp bir şeyler satmaya çalışıyorlar ya. Kaç buradan, kaç buradan. Benim kaykayım güzel. Ben bu kaykayla her şeylerden, herkeslerden güzeller güzel kayabiliyorum ben bu kaykayla. Evet, hızlanalım burada, hızlanalım burada. Yavaş kaldık.
Evet ama çıktık. Of, düştük kafamızın üstüne. Yeminle kafam afa kalmadı ya. Kafam afa kalmadı yani. Doktora gideceğiz buradan. Buradan bir doktora gitmek lazım yani. Kafayı bir kontrol ettirmek lazım. Bayağı yerlere vurduk. Beyni bayağı vurduk yerlere. Bak zaten kalıcı hasar oluşmadı inşallah beyinde. Tuhaf tuhaf hareketler yapmaya başladı. Gidiyor gidiyor. Oo, bunun içinden geçiliyor mu acaba? Şurada bir dönelim bakalım. Of. Sen kafayı vurmaya alıştın ha. Evet. Başka neler varmış? Hadi hadi biraz canlanalım. Biraz canlanalım. Başka yerlere bakalım. Şuradan yukarı çıkalım. Burada dolarlar varmış. Bak şu doları alalım. Ya niye böyle yapıyorsun? Bak ama sen buradan çıkabilirsin. Zıplaya zıplaya çıkabilirsin bence. Bence, bence zıplaya zıplaya çıkabilirsin. Zorlaştırma işleri bize. Tamam mı? Bize işleri zorlaştırma. Kafayı vurdun. Burada neler varmış? Ya var ya, işin gücün böyle mağazalarda para harcamak ha. İşin gücün mağazalarda para harcamak. İki artistik hareket yaptın, para kazandın ya, hemen harcayacak yer arıyorsun. Gel biraz daha para toplayalım. Biriktir biriktir o paraları. Daha güzel şeyler alırsın sonra. Evet, buradan da tırmanıyoruz. Buradan da tırmanıyoruz. Yine kafaları vurduk yerlere. Beyin beyin kalmadı. Yeminden beyin kalmadı. Düşünecek beyin kalmadı yani. Evladım vurma kafanı öyle yerlere ya. Dikkat et. Kask da takmamışsın. Markette kask takmıyorlar, satmıyorlar mı acaba? Ben sana ilk iş bir tane marketten, marketten kask alalım sana. Kafayı korumaya alalım ama onu tabii sonra, sonra alalım. Bugün değil. Başka bir gün alalım. Evet arkadaşlar, başka neler neler yerler varmış buralarda. Bir uzaklara gidelim, şöyle bir uzaklaşalım buradan. Şuradan bir uçalım, hop. Ya kardeşim amma vurdun kafaları, amma vurdun kafayı. Beyin meyin bırakmadın ya kendinde. Beyin meyin bırakmadın. Biraz dikkat et. Biraz dikkat et bak. Olmaz böyle. Yavaş yavaş git biraz. Heyecan yapma. Heh. Al bak yoldan al. Orada çiçekler miçekler varmış. Bak bence şunu da alabilirsin. Şunu da alabilirsin. Hı. Ya yine hemen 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 kafayı vurma. Derdin kafayı vurma ya. Vurma şu kafayı yerlere. Vurma bak şurada kolay varmış, onu al. Gel gel buraya gel. Gel heyecan yapma gel gel. Gel heyecan yapma gel. Evet alabilirsin. Onu da alamadın ya. Şunu al bari. Kafaları boya boya. Arkadaş senin, senin beyin zedelendi. Ben sana söyleyeyim bak, sen buradan bir doktora git. Bir doktora görün. Annene babana söyle, seni bir doktora götürsünler. Seni bir doktora götürsünler. Burada skate. Hmm. Burada da şey varmış. Hmm, başka parklar varmış. Neyse biz bu parkı daha bir şey yapalım.
Burada da yaylar, maylar, modifiler varmış ama bunlar, bunlar hep paya tuzağı. Bunlar hep paya tuzağı. Bunlar bizim payamızı çalmaya çalışıyorlar. Ben sana paya maya kaptırmam. Buradan yine alamadık, yine alamadık ya, yine alamadık. Neyse gidelim bakalım başka tepelerde neler varmış. Biraz tepelere çıkalım. Buralarda neler varmış. Oo, şurada bir tane kolay kolay paya var burada. O payayı bence alabiliriz. Evet aldık. Evet şu taraflara gidelim bakalım. Hmm, şu arada bir şey varmış. Neymiş o ayası? Biz oradan mı geldik? Evet ne, ne diyor öyle bir şey diyor. Hmm, change park diyor. Biz parkı değiştirmek istemiyoruz. Yani bu parkı beğendik. Diğer parkları sonra keşfedeyiz arkadaşlar sizlerle. Bu parkı iyice bir keşfedelim. Oo, aşağı düşmece yeri. Düşmece zıplamacı yeri. Evet. Evet bir daha zıplamacı yeri. Yine kafayı vurduk ya. Of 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 kafa mafa kalmadı yeminle. Kol bacak her şey gitti. Çok sakatladık, inşallah annem bana kızmaz ha. Oğlumu sakatlamışsınız, çocuğumu sakatlamışsınız. Kaykay parkına benden izinsiz de. Ama annenden izin aldın değil mi buraya gelirken? Bak ben sana söyleyeyim yani, ben karışmam sonra. Şuradan devam edelim. Şuradan aşağı uçabiliyor muyuz? Uçamıyoruz. Oo, uçtuk aşağıya. Evet, buradan da uçabiliriz bence. Buradan da uçabiliriz bence. Buradan da uçarız. Buradan da uçarız. Her yerlerden uçarız. Biz öğrendik bu işi artık. Hızlanalım biraz. Buradan çıkmaya çalışalım ama hızımız yetmez. Buradan aşağı inelim tekrar. Evet. Ya hemen düşüyorsun ama ya. Hemen düşüyorsun ya. Evet arkadaşlar, Skate Park oyunu böyle bir oyun. Eğlenceli bir oyun. Onun şimdi başka payalarımızla farklı kaykaylar alabiliyoruz. Kaykayımıza tekerlek farklı ekipmanlar alabiliyoruz. Farklı parkurlarda da gezebiliyoruz. O parkurları da başka zamanda sizlerle beraber keşfedeceğiz. Eğlendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.